çıkardım Aklın. işte. hemen geri koy balığı, zarar vereceksin. <laughs> Bu balık gerçek değil ki. Ben yaptım bunu. Aslında her gün yapsam şampiyon bile olurum. Eminim. Bence sana öyle geldi. Aaaa! Oh, balık! Balık! Dur! <laughs> Atmosfere girene kadar nefesini tutsam yeter. Çok <laughs> yakında <laughs> Böyle. <gülüyor> Bu bir balık. Ne? Balık var burada.